Hayatta çok ilginç bir durum var. İnsanların büyük bir kısmı daha kolay ve verimli yöntemler gözlerinin önünde olsa bile alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçmiyor. Çünkü zihin şöyle çalışıyor: ben zaten çok meşgulüm, yeni bir şey öğrenmeye vaktim yok. Ama şunu hiç unutmamak lazım. Ne kadar meşgul olursak olalım, yanlış yöntemle uğraş, uğraştığımızda, buna ısrar ettiğimizde sonuç hep aynı. Daha çok emek, daha çok yorgunluk ve yine de tatmin etmeyen bir hayat. Oysa zaman zaman karşımıza öyle fırsatlar çıkar ki mevcut işimizi, düzenimizi bozmadan ufak bir bakış açısı değişimiyle yepyeni bir kaldıraç yakalayabiliriz hayatta ve bu kaldıraç hayatımızın geri kalanını bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Sorulması gereken asıl soru belki de şu: Ben sadece meşgul müyüm yoksa gerçekten hayatımda ilerlemeye devam ediyor muyum? Eğer sen de hayatına yepyeni bir pencere açmak, mevcut düzenini bozmadan farklı bir alternatif nakit akışı mekaniği keşfetmek, hayatına tesis etmek istersen bana özelden yaz, tanışalım. Belki bu yolculukta bir işbirliğimiz olabilir.